Serhat sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda ayakkabısının bağcığını gererek şekildeki gibi tutuyor. Ayakkabısını serbest bıraktığında ise ayakkabısının düşey eksen etrafında salınım hareketi yaptığını gözlemliyor. Salınım esnasında ayakkabı düşey ile gösterilen denge konumunda doğru yaklaşırken ayakkabının kinetik enerjisi ve mekanik enerjisi ve yere göre potansiyel enerjisi nasıl değişir? Şimdi denge noktamızı biz şurası olarak kabul edelim. Bakın böylece geldiğini düşünelim. Bu tarafa doğru geliyor. Burada yükseklik ilk durumda H ise buraya geldiğinde yükseklik H sıfır olacağından dolayı potansiyel enerji azalır. Cismin potansiyel enerjisindeki değişim tam düşey konuma geldiğinde V hızına kavuşarak tamamen kinetik enerjiye dönüşecek. EP eşittir EK olacak. Yani potansiyel enerji sıfıra doğru giderken azalırken kinetik enerji de maksimum duruma doğru yani artacak olacak. Yani kinetik enerji de artar. Peki mekanik enerji neydi? Sürtünmesiz bir ortamda mekanik enerji daima sabittir ve potansiyel kinetik enerji toplamıdır. Burada potansiyel enerji sıfıra doğru giderken kinetik enerji maksimum duruma doğru gidiyor. Mekanik enerji sabittir yani değişmez. Buna göre cevabımız A seçeneğidir.